İyi akşamlar sevgili seyirciler. İğneliyorum'a hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Bu akşam Muhammed Al ile birlikteyiz. Uzun bir aradan sonra yeniden yayınlarımıza başladık. Burada sizlerle birlikte olacağız. Yine Avrupa'nın nabzını buradan beraber değerlendirip tüm seyircilerimize paylaşacağız. Muhammed Bey, Başbakan Merz uzun bir mücadeleden sonra başbakanlık koltuğuna oturdu. Nihayetinde Almanya'nın şansölyesi olmaya hak kazandı. Nasıl görüyorsunuz? Hükümet eskiye göre yeni ne gibi şeyler yapacak?
Yani şu anda hükümet kuruldu, Almanya hükümeti. Biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı Hristiyan Demokrat Parti'nin uhdesinde bulunuyor. Ve Maliye Bakanlığı çok önem arz ediyordu burada. Maliye Bakanlığı Sosyal Demokrat Parti'de kaldı. İşte Adalet Bakanlığı gibi ve İçişleri, Dışişleri ve Başbakanlık işte Şansölye CDU'nun uhdesinde. Hristiyan Demokrat Parti de işte İçişleri Bakanlığı'nı CSU Partisi uhdesinde bulunduruyor. Burada bakanlıklar paylaşılmış durumda şu anda. Artık burada uyum içerisinde bir hükümetin geçmişte üçlü koalisyonda yaşanan sıkıntılar yaşanmadan Almanya'yı daha ileriye taşıyabilmelerinin beklentisi var şu anda. Sayın Merz'in özellikle ağırlık verdiği konu biliyorsunuz zaten ekonomi ve CDU'nun genel politikası da zaten ekonomi ağırlıklı. Bu bağlamda da işte Ekonomi Bakanlığı'nı kendi uhdesinde bulunduruyor. Maliye Bakanlığı ile beraber tabii uyum içerisinde gitmesi önemli, önem arz ediyor burada. Ayrılan bütçelerin gerektiği şekliyle ayrılmasıyla alakalı. Özellikle enerji politikasında yaşanan krizlerin daha iyi bir uyum sağlanacağı yolunda konsensüs sağlanmış gözüküyor.